Hızla iyileşiyorsunuz Ekrem Bey. Durumunuz gayet iyi.
Her yerde arıyoruz Ahmet denen p***. Daha bulamadık ama er ya da geç bulacağız. Görecek günler.
Beni tanıyor musunuz?
Sen Resul'ün yanındakilerinden değil misin?
Evet. Adım Tayfun.
Ha, tamam. Tanıdım seni.
Ahmet'in nerede olduğunu biliyorum.
Neredeymiş?
Kulaklarınıza inanamayacaksınız.
Uzatma da söyle.
Resul! Resul! Resul aç kapıyı!
Ne var?
Tayfun.
Ne olmuş Tayfun'a?
Ahmet'in burada kaldığını ispiyonladı. Babamın adamları öğrendiler.
Gitme zamanı. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hadi acele etsenize. Gelirler birazdan.
Burası.
Kaldır ellerini. Çık dışarı. Evi arayın.
İçeride yaşlı bir kadın var. Başka da kimse yok.
Yürüyün.
Bana ne yapacaksın? Resul bak.
Niye korkuyorsun ki salak? Korku bir şeye çare değil ki. Belki de doğru olan sensin. Yanlış olan ben. Belki de ben ihanet ettim. Ama belki de sensin yine de. Git.